Aldım.
Ay, teşekkür ederim.
Ay canım benim. Buyur. Sağ olasın. Allah razı olsun. Canım benim afiyet olsun. Maşallah güzel güzel yerler buralar.
Pembe iyi yere dükkan açtık ha.
Sağ ol canım. Lan ne güzel yermiş burası.
Çin'den sonra en kalabalık yer burasıdır ha.
Vallahi kız anam üstelik de hepsi zengindir. Paso çiçek alırlar ha. Bundan sonra uğursuz eski yere gitmeyelim anam, artık hep burada olalım ha.
Git. Vallahi gitmeyelim.
Hadi yürü yürü şu tarafa yürü hadi.
Şşt, ben geçeyim.
Hayırlı işler abim, nasılsın?
Sağ olasın.
İyisin inşallah.
İyiyim, sağ ol.
Hadi.
Köşeyi döndük burada ha.
Ha, tabii. Abim gel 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 canım benim. Akşam pazarıdır, alıver şunları anam benim ha.
Ben de sana vereyim ha. Bu bir de ben.
Al, al.
Gel gel abi ben sana vereyim ha.
Hadi canım hoşça kal. Kız ne güzel yerler burası.
Hanımlar, burada çiçek satamazsınız. Sepetleri rica edelim.
Yok canım.
Abi siz bizi yanlış anladınız.
Çiçek.
Biz satıcı değiliz anam. Biz kullanıcıyız yani. Biz kendimiz kokluyoruz, topluyoruz, kokluyoruz.
Tabii tabii be. Bak. Oo ne güzel kokar çiçeklerim. Bak kok kok kokla kokla.
Allah seni inandırsın, mis gibi kokuyor al anam, sen de kokla.
Mis mis. Sen de kok.
Adam mı kandırıyorsunuz be? Verin çiçekleri.
Aa.
Ver.
Allah.
Ay oradan da geliyor, şuraya saklanayım. Şimdi de yakalayın da göreyim sizi Allah'ın aman hakları anam. Anam. Ha, hay. Dur ben de alkışlayayım bari anam.
Hanımefendi, tebrik ederiz.
Canım benim, tebrik edenlerin çok olsun adam. Neden yani?
Hanımefendi, siz mağazamızın 1 milyonuncu müşterisisiniz.
Hadi be. Kapıda durup içeri girenlerini mi sayıyorsunuz? Deli misiniz anam? Siz rezil ettiniz beni be.
Çok şakacısınız. Hanımefendi, talihli müşterimiz olarak bizden birbirinden değerli hediyeler kazandınız.
Hadi be. Sen şaka yapıyorsun bana. Talihli müşteri, anam hiç güleceğim yoktu.
Hayır hanımefendi, çok ciddiyim. Evinizdeki bütün beyaz eşyaları ve mobilyaları bedava yenileyeceğiz.
Aa, sen hakikaten ciddi der gibi bir halim var. Gel öpeyim seni anam ben. Bak beleş veriyorsun değil mi? Sonradan benden para istemek yok.
Yan yana bir resim alabilir miyiz?
Ha, al tabii canım. Gel gel. Gel. Şimdi sen ne veriyordun bana, say bakalım anam.
Ha, buzdolabı, televizyon, koltuk takımı, fırın, çamaşır makinesi, bilgisayar, gardırop.
Ha. Canım. Ver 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 ver. 1 milyonuncu müşteriyim ha. Önemli adamımdır ben. Ver hepsini be.
Hanımefendi 1 milyonuncu müşteri olarak bu kadar hediye kazandınız. Ne diyorsunuz?
Vallahi ben esasında çok zengin bir karıyımdır. Bu eşyaların hepsinin son model şeyleri var bende. Anam madem hediye ediyorlar, değil mi canım benim, hediye geri çevrilmez <laughs> diye aslanım benim. Eşyaları eve taşıyacak kamyonun parasını da sen vereceksin değil mi canım? Hani kredi kartlarım yanımda değil de yani hani onun için şey ettim.
<laughs> Tabii, tabii, tabii.
Ha, aferin canım benim.
Konuşma, ne diyorsun?
Adama bak ya. Pembe abla değil mi bu ya?
Pembeye bak. Kraliçe gibi tahta kurulmuş.
Dur dur dur.
Dur dur. Pembe bu kamyon ne be?
Şeytanın bacağını kırdım. Şanslı müşteri oldum. Bir kamyon eşya hediye ettiler.
Ne diyor bu ya?
Vallahi hiçbir şey anlamadım abi.
Atlayın kamyona. İndirin eşyaları. Hadi yardım edin hadi.
Hadi.
Çek şoför.
Ay pembeyi zabıtanın üzerine bir ittim. Suratını görecektiniz. Var ya gacı muzmur oldu ha.
Ya alem gacısın valla.
Desene pembe çiçekleri kaptırdı zabıtaya.
Ya kaptırdı tabii avanak gacı. Ay eve dönse de azıcık dalga geçsek be şöyle.
Hakikaten be, eğleniriz fena mı?
Kız oynak balina çık dışarı.
Pembe ablanın sesi.
Anam da gözün eşya görsün.
Çiçekleri zabıtaya kaptırdı ya. Bunun hesabını sormaya gelmiş. Ay suratını çok merak ederim ha.
Nesini merak edeceksin? Sinirden mosmor olmuştur.
Ama gelin be gelin.
Hadi.
Merak ederim işte.
Ya yürüyün, hiç mi zengini görmediniz kardeşim ya?
Naş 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 naş.
Allah'ın fukaraları sizi.
Aa ne oluyor orada ya? Gelin gelin bakalım gelin.
Gelin bakalım.
Kız ana geldiler.
Gel Menekşe'm gel.
Ne oldu canım? Niye sustunuz? Şaşkınlıktan küçük dilinizi mi yuttunuz yoksa?
Kız ana şunların haline bak be.
Utanmayın be. Gelin yakından bakın.
Gel.
Sultan bu eşyalar nereden çıktı ha?
Pembe gacısı sen hırsızlığa mı başladın be? Nereden arakladın bu eşyaları?
Uç salon uç terrier hırsız sana benzer. Benim gibi talihli gacıya ancak hediye yer böyle gökten anam.
Menekşe, Pembe bu eşyaları senin sayende kazanmış biliyor musun?
Aa.
Benim sayemde mi? Nasıl yani be?
Senin sayende tabii. Kız oynak. Sen beni kaldırdın zabıtalara attın. Ama ben Pembe zabıtanın elinden kurtulup kaçtım anam. Sonracığıma bir mağazaya girdim saklanmak için. Talihe bak ki meğer 1 milyonuncu müşteriymişim. Beni ödül yağmuruna tuttular.
Vay be. Vallahi şansa bak.
Şimdi bunların hepsi ödül müdür be Pembe?
Şşt! Bana bak, o pençelerini çek eşyamın üzerinden, çizeceğim bir taraflarını. Kaç para o bilir misin sen? Kendini satsan ödeyemezsin onları.
Aman! Hediye deyince ben de bir şey sandım. Bozuk malları kakalamışlar sana işte be.
Bakın bulaşık makinemiz var. Sizin var mı? Dolduruyorum bulaşığı böyle kendi kendine yıkıyor.
Ay desenize bulaşık yıkamaktan kurtuldum artık.
Kız Yunus'un kızı. Hemen sevinme anam. O gördüğün şey ne kadar elektrik yakar sen bilir misin? Masrafa ne hacet? Sen gene onları elde yıkarsın anam. Makineyle ben millete hava atarım.
Tabii tabii.
Hı? Bakın çamaşır makinemiz de var. Tam otomatik. Renklileri ayrı yıkar, beyazları ayrı.
Aman dikkat edin de pembenin pasaklı donların makinenin çarklarını kırmasın anam.
Selim. Anam bizim artıkın kullanmadığımız şu eski eşyalarımız var ya.
Aha.
Heh, getir şu fukaralara dağıt. Bir tarafları şişmesin yazık.
Tamam abla. Al bak Menekşe leğen.
Al kız al. Leğendir çekinme. Tam otomatiktir ha.
Hı?
Renklileri ayrı yıkıyor, beyazları ayrı.
Başlarım leğenize be.
Daha fazla dayanamayacağım, elimden bir kaza çıkacak ha.
Benim de vallahi.
Gel gel.
Yürü yürü Muharrem abi yürü.
Giderken yere bakın yere.
Allah'ın görgüsüzleri yürü.
Belki de cüzdan bulursunuz
Yürü kızım yürü yürü.
Yürü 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 hala.
Allah'ın fukaraları.
Pembe.
Canım.
Maşallah çeyizini de düzmüşsün.
Çok şükür.
Diyorum ki fırsat bu fırsat evlenelim seninle.
He canım. Lan uyanık. İş güveysi gelip eşyaları mı konacağına bacaklarını kırarım hadi. Naş yürü.
Ne vuruyorsunuz be? Senin dostluğuna da hiç güvenilmiyor ha.
Hadi be.